Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün anneme ağzını başlayacağız.
Evet anneciğim, şimdi ne oynayacağız Aysima?
İşte bandaj annemin ağzına işte yapıştıracağız. O da bu karttaki kelimeleri bir Erva'yla bana anlatmaya çalışacak.
Evet, anlatmaya çalışacağım.
Biz onları bileceğiz.
Bir tane arkadaşımız sürekli ısrarla isteyip duruyor. Onun isteği üzerine çekeceğiz arkadaşlar bunu. Sizler de izlemek istediğiniz, görmek istediğiniz videoları yorumlara yazarak bizlere yardımcı olabilirsiniz.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım mı şimdi? Önce senden mi? Taş, kağıt, makas yapın önce bence. Tamam mı?
Tamam, tamam. Hadi.
Hadi bakalım.
Ben.
Ben söylüyorum. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Aynı.
Aynı olmadı. Taş, kağıt, makas.
Aa, hayır, sonradan yaptı.
Ya. Sonradan yapmayacaksın, tamam mı kızım? Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
<laughs> Tamam. Önce ablana yapıyoruz Erva'cığım.
Aa!
Şimdi ablana bakalım anlatacağız. Anlattıklarımızı bilebilecek mi?
Şunları ben alayım.
Erva bilebilir mi sence? Bilebilir mi? Aysima'cığım bakmıyorsun sakın.
Ben size anlatacağım ya. Evet.
Ha, sen mi anlatacaksın?
Evet, ben kazandım ya.
Ben önce sana anlatacağım, sonra kardeşine anlatacağım.
Anne ben kazandım anne.
Nasıl?
Evet, önce ben sana anlatacağım. Sen ona çok sevindin ama önce sana anlatacağım, sonra kardeşine.
Ablam yapmış.
<laughs> Arkadaşlar, Aysima kendi anlatacak zannetti.
Ama az önce öyle dedin.
Hayır, hanginiz çıkarsa ondan başlayacağım. O yüzden yaptırdım. İlk önce hanginiz çıkıyorsunuz diye.
Anne.
Şuradan makası ver anneciğim bana. Evet Aysima'cığım. Aysima'cığım bakmıyorsun kartlara.
Bakmıyorum.
Ha, şuradan düşersin, yapma.
Ver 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 ver.
Anne.
Tamam, hadi bantla. Arkadaşlar başlıyoruz.
Böyle tut, tamam mı?
Hı hı.
Şöyle tutacaksın.
Hı hı.
Şöyle, şöyle.
Hı hı.
Hadi.
Anne bir tane ver. Anne bir tane ver.
Hı?
Yanma diyor.
<laughs> Ne? Ne? Ha? La.
La. Lamba. Ne ya?
Ay Aysima bilemedin.
Ya ne ya, ama daha şey yapmadım bile.
Gösterelim mi? Ama yeter ya. 3 tane.
Hayır. Bir dakika, bir daha yap bir.
Hayır 3. Böyle olmaz ama anneciğim.
Dur dur buldum.
Göstereyim. Göstereyim. Arkadaşlar göstermiştim.
Lahana.
Lahana. Tamam. Şimdi ikinciye <laughs> başlıyoruz. 3 tane, 5 tane sana, 5 tane Erva'ya yapalım, olur mu?
Tamam. Bir kere ben yapayım mı? Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere.
Yavaş yapıştır ama.
Sen de bana, sen de bana.
Bunu koparalım.
Çok uzun, çok uzun oldu. Hayır o kadar uzun yapma, eşarbıma geliyor. Bak bir tane kartı sen seç, tamam mı? Şimdi kartı sen seçiyorsun. Bir dakika.
Bekle. Heh. Dur şöyle şöyle yap bir.
Hmm.
Ceyda ver ver hadi oyun oynayayım. Çekiyorum. Şuradan ilk sersen kaldı. Dur neredesin? Bu. Ha. Ha.
Ne?
Gördüm. Gördüm. Bir daha yapalım. Çevirirken gördüm. Tam şu direkt. Şu. Ne? Açılıyor. Hastane. Leopar. Ne? Ne?
Arkadaşlar bu bilemiyor hiç ya. Sen leoparı gördün değil mi?
<laughs> Domates.
Gördün evet. Evet domates.
Ha.
Hayır bu da sayılmıyor.
<laughs>
Aysima'cığım.
Ay bu ne?
Makas nerede?
Makas nerede? Makas.
Aysima sen hiç bilemiyorsun. <laughs>
Makas. <laughs>
Hadi. Aysima 2 hakkım var. Tamam mı?
Şimdi
Kızım düzgün kes.
Makas kesmiyor.
Şunu da kes.
ne? Şimdi ne?
Güzel kes. Efendim kızım. Erva ablam benim. Erva şimdi biz ablanı bitireceğiz, tamam mı? Sana geleceğiz. Aysima'cığım ben seçiyorum.
Ay bu doktor.
Seni seçmenle uğraşmayacağım. Çünkü sen bakıyorsun. Şeyda bekle.
Şunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Arkadaşlar sizinle adam mıcıcı yapıyor.
Yok arkadaşlar yapmıyorum.
Yapıyor.
Hadi. Kol bastı. Ha? Kabak. <laughs> Kol bastı diyorsun.
Yok.
Kedi. <laughs> Ne? <laughs> Kedi. Kol bastı diyor ya. <clears throat> Ne? Kola. Dondurma. Kol bastı diyor. Bak gerçekten kol bastı diyor ama. Ne? <laughs>
Salata Aysima.
Nasıl oldu? Orada K vardı.
Ay.
Değiştirdin deme.
Evet tabii değiştirdim. Gördün çünkü değil mi sen? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
3 tane, bir tane daha.
Adalet. Adalet işte bu. Adalet görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Şimdi kime yapıştıracağız?
Evet. <laughs> 3, dördüncüyü yapıyoruz. Aysima 3 sana 3 Erva'ya.
Tamam.
Erva arkadaşlar Aysima hiç bilemedi. Hiç bir tane bile bilemedi.
<laughs>
Ne? Ne?
Ne?
Ama hepsini de değiştirdi.
Abama ben buna.
Ama sen yine hiç oyun bozanlık, üçkağıtçılık yapıyorsun.
Hayır.
Anne abama ben buna.
Sana anneciğim şimdi sende sıra. Arkadaşlar şimdi Erva'ya. Erva'nın okuması olmadığı için kartları açıp tutabilirim. Onda sorun yok biliyorsunuz. Erva çok dikkatli, tamam mı?
Anne.
Dinliyorsun efendim.
Önce abamaydı sonra.
Ablanı yaptık ya. Şimdi sende sıra.
Anne beni yapıştır.
Sana yapıştırmıyorum anneciğim.
Abama yapıştır.
Ben kendime yapıştırıyorum. Bekle.
Sonra bana.
Hı hı.
Hı hı.
Hı.
Ya kesin buydu değil mi? Benim seçtiğim buydu değil mi?
Hı hı.
Ben biliyorum ya.
Hı.
Gösterme, okuyor. Ay.
Aysima.
Neydi?
Aysima çocuğun okuma yazması var. Arkadaşlar <laughs> Erva okuyor, bakar mısınız? Erva ne yazıyor annem? Oku hadi bir. Saftirik Aysima.
Hadi hadi devam devam.
Aysima. Sana diyor ki okuyor diyor anneciğim ya. Erva. Erva dikkatli dinle, tamam mı?
Ay.
Bekle, bekle
Neydi?
Oku oku bir.
söyleyeceğim.
<laughs>
Yanma. Dede. Söyleme.
Soya.
Hayır, hayır, hayır. T dedi, T dedi. Onun K demesi gerekiyor.
Soya.
Evet.
Hayır.
Evet. Hayır değil. Aferin kızım. Çak bir tane kola. Aferin.
Benim yerime şunu şu.
Arkadaşlar Erva bildi birinciyi.
Bu.
Onu bilemez ya.
<laughs>
Çocuk ne bilsin onu. Sen ellemiyorsun.
Buydu, bu.
Sen kartlara dokunma.
Anne.
Görmeyeceksin kızım.
Ya.
Sen görmeyeceksin.
Anne buydu, ben doya dedim.
Evet, kola dedim ve bildin, tamam mı? Kimseye değil. Sen kazandın. Birincisin arkadaşlar. Erva küçük olmasına rağmen gerçekten güzel bir başarı sağladı.
Ben doya dedim. Ben bilemedim, ben bildim.
Aysima hiçbirini bilemedi.
Şimdi siz göreceksiniz. Hadi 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 hadi.
Bekle, bekle.
Ben bildim.
Yapma ablam.
Evet, onu bildin.
Doya.
Bildiğini buraya koy.
Yapma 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 yapma.
Bildiğini buraya koy Erva'cığım.
Ha?
O onu alacak.
Bildiğini oraya koy. Şüheda dur anneciğim.
Şu Erva'nın, şunlar benim.
Şüheda. Çok dikkatli dinle, tamam mı Erva?
Ben yapıştıracağım.
Ya Aysima çok sert yapıştırıyorsun.
Ben yapıştırayım mı anne?
Yok yok yapıştıracağım.
Bir tane tamam, bir tane de o yapıştırsın Aysima.
Aa, ben bir de ben
Aysima.
Ah yapıştı.
yapıştıracağım.
Hadi. Aysima ne yaptın kızım?
Yo ben mi yapmışım? Ne yapmışım ki?
Ya yine oyun bozanlık yaptın. Yapma bunu ya.
Erva bir tane seçsin hadi.
Bırakır mısın? Sakın görme onları.
Seç bakayım. Yok bak göremiyorum. Seç bakayım. Şu.
Arkadaşlar güzel bir oyun gidiyor.
Bu mu?
Aysima'cığım bakma dedim.
Ben bir şey ben bakmadım bak yok.
Tamam bırak kızım.
Benim bildiğim
Bırak.
Bunu seçti vallahi o seçti.
Tamam tamam.
ne?
Şöyle. Al.
Bu benim dediğim bu.
Hayır açıyorsun.
Yamba. Yamba. Ne? Yamba. Fufu. Fufu. Doya.
<laughs> Hayır göstermek yok.
Sıfır. Debe.
Ya hayır göstermedin saymam.
Kapı çek anneciğim.
Tamam 3 oldu bende.
<laughs> İki oldu anneciğim. Birisi kolaydı, birisi kapıydı.
Bir de
Aa.
Oflama, oyun bozancılık yapma yine. Makası ver.
bir anne değil mi?
Sen kazanıyorsun Erva'cığım.
Makas.
Arkadaşlar Erva gerçekten çok güzel gidiyor.
Yapıyı doya.
Makas nerede? Kapıyla kola yazmıştık.
Hı hı.
Oradan buldu Erva. Bekleyin bir saniye. Şimdi tekrar geliyoruz.
Kim?
Şimdi bulacağım. Bekle bir.
Bu da ben seçeceğim.
Ne anneciğim?
Ben seçmeyeceğim. Ben seçeceğim.
Tamam evet ver Aysima. Aysima ver.
Dur dur dur. Al.
Erva sen görebilirsin kızım. Senin görmende sakınca yok. Okursun sen şimdi. Aysima diyor ya. Aa Şüheda. Erva al şunu. Ters çevir hemen koy. Heh, tamam.
Bu ne? Zaten ne yazıyor?
Sen bulacaksın çocuğum.
Bulacaksın. Hadi başlıyoruz, tamam mı?
<laughs>
Bu ya. Anne.
Çok severim.
Anne canım.
Sar sar şunları al.
O ne? O ne? O ne? O ne? Bu. Bu. Bu.
<laughs>
Tut. Ne?
Hayır, göstermek yok.
Ne? Ne?
Hayır. 20'den geriye sayayım mı?
Ne?
Hadi ama.
Ne? Ne? Ne?
<laughs>
Dad.
<laughs>
Kek. Aferin benim kızıma. Çak anneciğim ya.
Ya ama siz hep gösterdiniz.
Anneciğim neyi gösterdik kızım Allah aşkına ya.
Göstermediniz mi böyle böyle?
İyi de sadece kek mi var yenebilecek?
Böyle böyle.
Ay aferin benim kızıma.
Allah Allah.
Ya. Anne.
Aysima böyle ne anneciğim söyle bebeğim.
Ne?
Neydi? Neleri buldun sen arkadaşlar? Erva keki buldu.
Soya.
Efendim Şüheda.
Çek.
Kola, kek, bir de kapı.
Taba. Anne.
Efendim Şüheda. Şüheda efendim.
Buya.
Oraya gelemezsin sen. Sen oyun oynamıyorsun. Arkadaşlar Erva 3'te 3 yaptı. Helal olsun Erva'ya.
Anne.
Bu oyunun sonuna ödül koyuyorum arkadaşlar.
Yapam.
Akıllı saat alıyorum kazanana. Olur mu? Efendim kızım.
Yapam. Yo yapam.
Kucağıma mı geleceksin? Kucağımda ne yapacaksın?
Anne.
Ne yapalım arkadaşlar?
Sadık dersim.
Arkadaşlar şu Eda yine bunu aldı.
Anne. Bu da ne dedi?
Evet ne yaptı? Oyunumuzu bozmaya çalıştı. O yüzden şu Eda'yı gönderdik dedesiyle beraber. Gitti. <laughs> Şimdi Aysima'da iki tane Aysima'yı, iki tane Erva'yı da yapıyorum arkadaşlar.
Bir de anneme.
Ondan sonra evet ablan da bana soracak.
Evet.
Bakalım ben bilebilecek miyim?
Hadi bakalım.
Evet başlıyoruz şimdi.
Kartlar burada.
Başlayayım mı?
Başla başla.
Aysima.
Evet.
Hı. <laughs>
Ne?
Destek.
Kapı. Ay kapıyı yaptık. Kabak. Domates. Patlıcan. Tavşan. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> Aysima'ya birazcık ipucu verdim. Çünkü o hiç bilemedi biliyorsunuz ki.
Dersen.
Tamam, bir dahakine söylemeyeceğim Aysima'cığım. Haberin olsun anneciğim, tamam mı?
Değil mi? Şimdi dedim abama.
Karıştırayım mı?
Hayır hayır hayır, sen bırak bırak bırak, sakın görme.
Karıştıracağım.
Hayır, bırakır mısın? Al sen bantı al.
Değil mi? Şimdi abama mı?
Tamam, bu daha iyi. <laughs>
Aysima'ya bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar.
Abama mı?
Gel gel.
Aysima'ya bir tane daha yapıyoruz. Ondan sonra iki tane Erva'nın.
Hadi. Heh, tamam hadi.
Yemek. Yemek
Yemek mi? Hayvan? Sebze? Meyve? Ne? Eşya mı? Ne? Ne? Düşün. Bak ne kadar saçma sapan kelimeleri anlıyorum. <laughs> Görmedim. Mercimek. Çorba. <laughs> Ne? Eşya mı? Tavuk. Ay tavuk nereden çıktı? Timsah.
Gördün değil mi?
Görmedim.
Gördün. Arkadaşlar Aysima gördü.
Ya görmedim.
Evet arkadaşlar.
Görmedim. Görmedim.
Gördün. Direkt bilemezsin.
Hayır, hayır görmedim.
Aysima'cığım gördün.
<laughs> Görmedim.
Gördün. Arkadaşlar şimdi Erva'ya geçiyorum yine. İki tane daha. Aysima'cığım oynamaya gerek yok bile bence. Çünkü Erva kazandı. 3'e 2.
Tamam.
Hani timsahın seni saymıyorum da yine annelik içgüdüsü. Evet kızım. Erva'cığım sana yapıyorum annem. İki tane yapacağım. Tamam mı annem?
Sana yapıştıracağız.
O zaman sen kazandın. İstersen bana geçebiliriz. Ablanın ağzını kapatalım. Al bakalım Aysima.
Evet arkadaşlar, şimdi Aysima bana soracak. 3 tane. Ha bu arada ödülü Aysima akıllı saati kabul etmedi. Çünkü anne benim akıllı saatim var diyor. Ben unuttum tamamıyla.
Ha, ben ne yapayım?
Benim çıkarttı.
Ne yapacağız arkadaşlar?
Benim at.
Ödülümüz Erva ne istiyor?
Ya yapam.
Lollipop istiyor arkadaşlar. Lollipop alacağız.
Benim saatim toptu şimdi.
Oo Aysima. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Annem babamın saatini verecek.
Evet. Aa, açılmasın. Gerçi açılması benim açımdan daha iyi. Ben daha çok güzel anlarım. Ha, senin kenarların açık kaldı. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Aysima ağzını ben evde hep böyle bantlasam mı acaba, ne yapsam? Gayet güzel bir mantık, güzel bir fikir.
Açıldı.
Açıldı. <laughs> Arkadaşlar süper oldu. Aa, çok güzel. Çok sevdim ben bu oyunu.
Evet, ben de.
Arkadaşlar intikam alıyorum şu anda.
Sen görürsün sana bir kişi.
Hadi hadi seç, hadi seç kartını seç hadi.
Her neyse. Ya he, sen bakıyorsun değil mi?
Kapat. Kızım yok, bakmıyorum ben. Nereden bakayım eline?
Hı hı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Aysima bakalım nasıl anlatacak. Evet Aysima'cığım başla.
Hmm.
Seçtin mi? Seç hadi, göster arkadaşlara da. Ben bakmıyorum. Bak senin gibi mızıkçılık, oyun bozanlık yapmıyorum.
Ben bildim.
Evet sen bildin. Sen kazandın oyunu anneciğim.
Lollipop istiyorum ben.
Lollipop alacağım anneciğim. Bitirelim gidip hemen alalım, tamam mı? Oldu. Çak. Bonibon istersen bonibonumuz var hemen.
Hı?
Bonibonumuz var hemen. Lollipop, bonibonu yiyip istersen lollipop almaya gidelim. Nasıl yapalım?
Lollipop.
Başlıyor muyuz? Arkadaşlar başlıyor. Şimdi izleyin dikkatli. Hemen anında nasıl buluyorum. Evet Aysima'cığım. Hı hı. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar bakın. Hı hı.
Bilemedi. Bilemedi.
Aa.
Bilemedi abam.
Deli. Arkadaşlar. Evet Aysima devam et. Hı hı. Bu ne kızım ya? Düzgün anlat. <laughs> Arkadaşlar Aysima gülmekten bir şey anlatamıyor var ya. Evet Aysima. Holo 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 holo. Elbise. Ne? Kitap. Buldum. <laughs> Arkadaşlar harika.
Kitap.
Muhteşem bir şey. Ben neden yaptım ki? Bence Aysima yapmalıydı. Bir dahaki arkadaşlar bunun ikinci videosunu çekeceğim. Komşu. Tamam buldum. Komşu diyor ya bu bana. Ne istiyorsun benden arkadaş? Oldu. Lölü. Toplu.
Ho ho komşu. <laughs> Arkadaşlar çok güzel ama. Aysma'yı böyle görmek muhteşem eğlenceli. Doğdum. <laughs> Arkadaşlar. Şalgam gördüm. Tamam şalgam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bilemedim onu. Aysma çünkü berbat anlatıyor ya.
Onlar benim dedim.
Uhu, komşu öyle diyor bana. Bana öyle geliyor en azından.
O benim dedim.
Hangi? Evet senin bildiklerin anne. Bantı açsaydık Aysma, o zevki bana yaşatmalıydın ya. Kimsin? <laughs> Arkadaşlar ama Aysma yüzünü görmeli. Aysma'cığım birazcık şöyle arkadaşlara döner misin anlatarken? Arkadaşlar anlatarken çok güzel bir kelime kullandım. Anlatırken. Sen anlat, ben görüyorum anneciğim seni, sen merak etme. Evet Aysma başla. Hı? Hı? Bezelye.
Evet, ben dedim.
<laughs> Meyve. <laughs> Arkadaşlar. Ben kimim, ne yapıyorum ben? Öyle mi diyorsun? Arkadaşlar anlıyor musunuz dediğini? Ben hiç anlamıyorum.
Ben duydum.
Ben gayet güzel söylüyorum. Sen şöyle yapıyorsun. Hı, hı.
Ben duydum arkadaşlar.
Muz.
Muz.
Kestane. Yiyecek mi? Kış, bahar, yaz, masa, dolap, duvar.
Hayır, hayır ben bildim.
Ne bildin anneciğim? Ay bir dakika bildi.
Havuç.
Ceylan.
Hayır o değil. Havuç.
Havuç. Evet havuç. Tavşan kıt kıt kıt. Sen bebeksin. Ay çocuksun. Ninni. Ya tamam bulamadın. Küçücük bebeğim, bebeğim. Küçük küçük. Küçük bebeğim. Enga enga bebek arkadaşlar nedir bu Allah aşkına?
Bak yiyecek diyor. Leylek yiyecek mi?
Halle.
Havuç.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya.
Havuç o.
Havuç değil Erva, leylekmiş ya.
Bak yiyecek mi diyor.
Ama
Ben ona güldüm. Leylek bir yiyecek olabilir mi?
Aysma'cığım o zaman hayvan mı ne yapıyor?
Anne ben anladım bebek.
Bebek leylekmiş Erva.
Anne son.
Sonuncu tamam, ben hiç bilemedim arkadaşlar.
Sonuncu bu. Ay.
Arkadaş elektrikler birden gitti geldi Murat Bey sayesinde. Ama Aysima hiç anlatamıyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ya ağzım ama ağzım ne yapayım bantlı.
Erva yanıma otur anneciğim. Hı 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 diyor.
Dudağımı bile açamıyorum ki. Yapıyorum.
Hı hı yapıyor ama sizce de yani. Ama ne yapıyorum arkadaşlar? Bu videonun ikincisini kesinlikle çekeceğim. Siz de lütfen yorumlara belirtin. Bu arada abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın.
Ve sadece ben olacağım. Evet.
Yorumlarda neler görmek istiyorsanız onları bize
Şimdi beni
Ne
söyleyebilirsiniz.
bakacağız.
istediklerinizi, nasıl bir tarz, nasıl bir video içeriği istediklerinizi.
Önce beni bakacağız.
Evet içerik...
Şimdi beni.
Tamam evet seni de yapacağız. Nasıl bir içerikler görmek istediğinizi yazın.
Beni.
Lütfen bekliyoruz bizler sizi. Evet Aysima başlayalım mı?
Ben buraya oturacağım.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi beni bakacağız.
Anneciğim bekle, ablan sonuncuyu bana anlatıyor. Tamam mı?
Sonra bana.
Gözlerimi kapattım. Gözlük var. Nasıl kapatayım arkadaşlar? Gözleri kapat diyor ya. Aysima ben bilmiyorum ki ya ne olduğunu. Göremem. Evet.
Hı hı.
Hı hı. Hı hı. Arkadaşlar müzik, şarkı.
Saati ben.
Erva şuraya gel benim kucağıma anneciğim, beraber bakalım. Şarkı. Sanatçı. Müzik. Kulak. Duyulur yani. Ağız. Dudak.
Saati.
Lay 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 lay.
Anne ben duydum.
Ne yani?
Saati.
Şarkı. Çevireceğim şarkı, değiştireyim şarkı arkadaşlar ne olabilir?
Saati arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar anlamıyorum ya.
Saati arkadaşlar saati.
<laughs> Aysima videoyu izlediğin zaman aynı göreceksin. Yo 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 yapıyorsun resmen. Araba, uçurtma, fil, gece, gündüz, köpek.
Keklik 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 gibi türküsünü söylüyorum.
<laughs> Kekliği düz ovada avlarlar.
Ama bilmiyorum valla.
Evet o. Tamam arkadaşlar şimdi Erva yapıyor. Hemen.
Ay.
Çeşit.
Küçük evet. Sana küçük bant annem.
Of Allah'ım yarabbim.
Ben armut yiyeceğim.
Aysima Erva'nın kulağına bir şey söyleyecek.
Evet.
Hayır bekle anneciğim.
Ben armut yiyeceğim.
Armut değil. Ablan kulağına ne söylerse onu söyleyeceksin, tamam mı?
Söyleyeyim mi? Ya da ağzını bantla anne, ondan sonra söyleyeyim.
Ağzını bantladıktan sonra yoksa o söyler.
Ben armut yiyeceğim.
Hayır armut değil. Ablan sana ne söylerse.
Armut değil. Ben şimdi senin kulağına bir şey söyleyeceğim. Sen de onu söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam mı?
Dur bir. Arkadaşlar Erva'nın küçücük ağzına bantlıyoruz.
Heh. Tamam mısın?
Heh, ben duymuyorum.
Heh.
Ben kulaklarımı kapattım arkadaşlar. Duymuyorum. Aysima kameraya da söyleyebilirsin. Çünkü kulağımı kapattım.
Muz.
Ya sus sus.
Hiçbir şekilde duymam. Yok gerçekten kapalı kulaklarım, duymam arkadaşlar.
Arkadaşlar muz diyecek.
Duymuyorum. Vallahi duymuyorum.
Muz diyecek.
Açayım mı?
Aç aç.
Açtım.
Muz.
Ne kızım?
Muz.
Ay arkadaşlar Erva ne söylüyor anlamadım ki ya.
Muz.
Maz.
Hayır, muz.
Maç.
Hayır, muz.
Hayır anlamıyorum seni.
Muz.
Kız açtım. Muz.
Hı hı.
Oley arkadaşlar bildim yuppi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi,
Olmayı, beğenmeyi,
Zilini basmaya.
unut.
bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayın.
Zilini bas. Zilini
Hoşçakalın.
Bay bay.
basmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay, hoşçakalın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Görüşürüz.